Başlamadan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Videomuza geçelim. Hoş geldiniz küçük hanım. Davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Buyurun geçin. Evet, biraz <laughs> promilem yüksek olabilir. Herhangi problem yaratır mı sizin için? Anlayışınız için teşekkür ederim. Geçin lütfen. Sevdiğiniz tarzdan yemekler mevcuttur umarım. Hani karışık bir sofra olmasını istedim hani dünya mutfağından. Hoşunuza gidiyorsa gayet yeterli. En son görüştüğümüz yere nazaran şu an burada görüşmek tabii ki beni daha çok mutlu ediyor. Bu konunun bilincindeyim. Davetimi kırmadığınız için tekrardan teşekkür ederim. Buyurun oturun. Ya tabii sandalyenizi çekmek bir görev <laughs> hani. <coughs> O şekilde yani. Laptop'tan maillerimi kontrol edebilirim. Umarım bu problem yaratmaz sizler adına. Tamamdır. Teşekkür ederim anlayışınız için. Normalde bu kadar resmi ve bu kadar kibar birisi tabii ki değilim. Lakin bir insanı kaybetmek istemiyorsam ve o insana değer veriyorsam, gözümde farklı bir yeri varsa tabii ki her insan kibarlaşır. Yanlış mıyım? <laughs> Yolculuk nasıl geçti? Şehrin biraz dışında kalıyor kaldığım yer. Şehrin gürültüsü pek beni açmıyor açıkçası. Bu şekilde izah edeyim. Yani açmıyor, hayır. Aman aman. Sigara dumanı rahatsız ediyormuş galiba sizi. Ben kenarda oturacağım biraz. Çok iştahım yok. Alkolüme devam edeceğim. Siz de yemeğinizi yiyeceksiniz. Canım isterse yerim, problem yok. Stresli bir gün geçirdim açıkçası. Müzik sever miyiz? Hafif slow, Türkçe pop kalemi olabilir. Ben çok duygusal bir müzik dinlemek istemiyorum şu anda. Yani Nasıl? Beğendin mi yemeği? Gayet güzel. Beğenmene sevindim. Sert bir yapım olabilir, evet. Gergin bir yapım da olabilir. Bu bana hayatımı kazandırdığı bir durum. Sizlerin bu konuya takılmasını kesinlikle istemiyorum. Daha yakından tanıştıkça illaki konuşma tipim, yaklaşım biçimim değişecektir. Hani siz müsaade ettiğiniz kadar diyelim küçük hanım. Ya tabii sizin de zorunluluklarınız var. Örnek veriyorum. Yemek davetimi kabul ettikten sonra ben birkaç gün sonra sizi başka bir adamla yemekte görmek istemem. Siz de çıkmazsınız zaten. Ya çıkamazsınız <laughs> açıkçası. Çünkü şu an farklı bir hak hukuk kazanılması adına ben bu saatte haneme davet ediyorum ve sizler bu saatte haneme olan davetimi kabul ediyorsunuz. Olaya bu perspektiften bakabilirsiniz. Evet, çok tabiri caizse oturup kalktığınız adamlar kadar belki yakışıklı değilimdir. Belki daha zenginleriyle de oturmuş olabilirsiniz, oturabilirsiniz. Lakin geçmişinizi biraz inceledim. Geçmiş ilişkilerinizi dostlarınızdan, çevrenizden, oturup kalktığınız yerlerden birazcık takip ettim tabii ki. Sizin hakkındaki düşünce biçimim biraz daha ciddi. Yani kötü ilişki sahibi de olmuşsunuz, güzel ilişkileriniz de olmuş, tatlı şekilde biten, aldatıldığınız ilişkileriniz de olmuş. Hani uzun bir dönemi inceledim ben açıkçası. Hani ve bu uzun dönemde kayda değer olarak gördüğüm birkaç ilişkiniz mevcut. Size gerçekten yara verdiği belli olan. Yani bu arada şampanyayı beğendiniz mi? Değiştirmemi ister misiniz? Söyleyelim, değiştirelim. Tamamdır. Problem yoksa sorun yok. Kendi eviniz gibi görebilirsiniz. Beni yakınınız gibi görebilirsiniz. Herhangi bir problem yok bu konularda. Sizlerden ricam rahat olmanız. Çünkü insanlar biraz daha gergin olduğumuz için bize farklı yaklaşıyor açıkçası. Hani düşündüğümüz gibi yaklaşımlar pek olmuyor. İzah edebiliyor muyum?
Hoşunuza gitmesine sevindim. Geçmişte benim gibi birisiyle oturmamışsınız. Tabii aynı işleri yaptığım insanlarla da oturup kalkmışsınız. Tabiri caizse biraz kaba insanları siz de seviyorsunuz. Lakin bunun sebebi anladığım kadarıyla babanızdan gördüğünüz sevgisizlik. Daha doğrusu görmediğiniz sevgi. Sahip çıkacak bir erkek her zaman bir kadın için cazip gelir. Ben şunu anlatıyorum sizlere. Geçmişinizi inceledim, güncel durumlarınızı inceledim ve cahillik yapacak birine benzemiyorsunuz. Hata yapacak da birine benzemiyorsunuz. Şu sunuzu da atayım. Benzemiyorsun. Kötü birine benzemiyorsun. Sevdiğin insanı gerçekten seviyorsun. Hani ben şunu istiyorum. Benim karşımda şu an bir erkeğe inat oturmuş olma. Veya bir hırs uğruna oturmuş olma. Anladın mı? Mutlu olmak istiyorsan karşımda olmalısın. Bu konuda hemfikir miyiz? Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. <laughs> Evet, böyle gülüyorum. Yapacak bir şey yok. Cidden çok güzel birisin ama. Bakımlısın. Hani doğal bir güzelliğin de var. Hani gerçekten karşımda bir başyapıt oturuyor gibi hissediyorum. Hoşuma gidiyor bu konu. Normalde dış görünüşüyle ilgilenmem. Lakin sen dış görünüşte de gayet öndesin. Hani geçmişteki ilişkilerini incelediğimde hani gerçekten erkek arkadaşlarının şanslı olduğunu anlayabildim. Şunu soracağım sana. Bir cümle şeklinde soracağım. Açık ve net. Kaldırabileceğine emin misin bu hayatı? Yani çünkü niye sordum açıklayayım tabii ki. Yani geçmiş ilişkilerinde tekrar söylüyorum. Aynı konulara sahip olduğum birkaç ilişkin olmuş. Gayet güzel. Lakin bu farklı.
Hani takıldığın benim yanımda tamamen çoluk çocuk kalıyor. Hani seni içeriye alan kardeşlerim gibi düşün. Hani kapıyı açan kardeşim gibi düşün senin oturup kalktığın insanları. Anladın mı? Aynı diyetleri ödememişiz. Kendi gözümüzle aynı şeyleri görmemişiz. Bu yüzden yaklaşımlarımız farklı olabilir. Ben hiçbir insan kötüdür demiyorum. Ben de çok iyiyim demiyorum. Ya da ben çok sorunluyum, çok tehlikeliyim de demiyorum ama bazı gerçekliklerin farkına varmamız gerekiyor. Geçmiş ilişkilerinde hata diye nitelendirdiğin şeyler benimle yaşayacağın süreçte yanlış şeklinde görüntülenebilir ve bu yanlışların diyetini ödeyebilirsin. Açıklayıcı oluyor mu bari? <laughs> Teşekkür ederim. Gerilmiyorum. Normal açıklama biçimim bu. Yine gönlüme. Biraz daha rahat konuşmak için alkol alıyorum yani, öyle düşünebilirsin. Çünkü içimden geçenleri net bir şekilde bilmeni istiyorum. Hoşlandım evet, denk geldiğimiz yerlerde de hani bakışlarımdan bunu anlayabilirsin. Gerçekten hoş bir kadınsın ve benim de hoşuma gittin. Hani bu konuda tamamen okeyim ben. Sadece daha detaylı tanımam gerekiyordu. Daha detaylı dışarıdan duyduğumu tanıdım. Bir de senin bana göstereceğin değer önemli. Yani çünkü ben senin de bakışlarını gördüm bana karşı. Hani dışarıdan ikimiz de birbirimizden etkilendik. Senin iş dünyan bana göre biraz daha cıvıl kalıyor. Geziyorsun, tozuyorsun, arkadaşlarınla vakit geçiriyorsun. Ben aynı konularda değilim. Ama şuna emin olabilirsin. Örnek veriyorum. Dışarıya çıkmak istediğinde dışarıya çıkmak uygun değilse eğer ev senin için dışarısı olur. Ben bunu sağlarım. Hani nasıl izah edeyim? Hiçbir şeyin eksik kalmayacak. Kalmaz, kalamaz. Çünkü biz burada birbirimiz için, hani burada gördüğün her insan birbiri için fedakarlık yaptı, tamam mı? Atıyorum, benim kendi kardeşlerim için, kendi dostlarım için yaptığım fedakarlıklar ayrıdır. Dostlarımın benim için sırtına bindirdikleri yükler apayrıdır. Hani sen sözünün geçmesini isteyebilirsin tabii ki ama sen isteklerini belirtirsin ve bunlar değerlendirilir. Uygun olan isteğin gerçekleşir. Hızlı bir şekilde. Hani bir lafın tabii ki iki olmaz ama bir lafın iki olma pozisyonuna geliyorsa o bir lafı kullanma bir daha. Anladın mı? Hani baştan uyarılarımı geçiyorum çünkü Yani sana göre belki lüks bir hayat, belki şatafatlı bir hayat. Çok zor günlerimiz geçiyor. Ticarette aksaklık çıkabilir, birlikte zor aylar geçirebiliriz. Örnek veriyorum ya da husumetler diye üstünkörü geçelim. Bunlardan problem olabilir. Saklanarak vakit geçirebiliriz. Konum değiştirebiliriz, ülke değiştirebiliriz. Yani bak, tanışalı birkaç ay oldu, Gürcistan'a geldin. Düşünebiliyor musun? Hani Türkiye'deyken iyiydim. Ama şu an burada olmam gerekiyor. Ve hani geri dönemediğimi, mecbur senin gelmen gerektiğini de izah ettim sana. Zaten İstanbul'dan bindiğinde 2,5 saatte buradasın. Hani istediğin gibi git gel de yapabilirsin. Bundan yana bir problem yok. Tekrar söylüyorum. Bütün ihtiyaçların karşılanır canım benim. Aklında herhangi bir endişe kalmasın lütfen. Yemek güzel miydi? Ve gerçekten sana anlattıklarımı olgunluk ile karşılayıp bana anlayış gösterdiğin için çok teşekkür ederim. Bunu her kadın yapamaz. Her kadın bunların ağırlığını anlayamaz. Senin de başına gelmiş kötü şeyler var. Empati kurmakta iyi olmamızın sebebi bizim de başımıza kötü şeyler gelmesidir. Hayatı dört dörtlük giden bir insan, hiçbir problemi olmayan bir insan problem arar. Ama zaten problemi olan bir insan empati kurmaya çalışır. Kendin de problemleri vardır çünkü. Sen kendine problem yaratan bir kadın değilsin. Bu yüzden seni istiyorum. Ve seni aldım. Evet, aldım. Hani kabul etsen ne etmesen de aldım. <clears throat> Kusura bakma. Bu şekilde. Yol yorgunusun. Hani şehrin de dışında kalıyor zaten. Buralara daha önce gelip gitmişsin. Ama hani buranın da dışında bir yere geldin. Yolun gerçekten ortalama 3,5-4 saat sürdü. Havalimanında beklediğin süreci de sayarsam 6 saat civarı diyelim. Bu gece kendi odanda uyu. Problem yok. Benimle uyumana da gerek yok. Hani böyle bir talebim olamaz. Bu saygısızlıktır.
Ve istesen de şu anda hani kendi odanda uyumanı isteyeceğim senden. Evet. <laughs> Yani hani gözünü biraz daha yukarıya al, gözlerime bak. Aşağıda gördüğün şeyler alkolün, senin güzelliğinin etkisiyle gördüğün görseller. Anlıyor musun? Gerçekten etkileniyorum yani. Ama bu gece istirahatine çekil, işlerimi halledeyim. Yarın çok daha detaylı kaynaşırız zaten. Duşunu al rahatça. Keyfine bak. Gece istersen yok ya da isteme. Bu gece istirahat et. İyi istirahatler diliyorum canım. Birkaç telefon görüşmem var. Onlarla ilgileneceğim müsaadenle. <laughs> İyi istirahatler. Yarın detaylı bir şekilde kaynaşırız. Problem yok. Nefsimize bugün hakim olmak belki yarın bize çok güzel şeyler kazandırabilir. İyi geceler.